Merhaba değerli arkadaşlar, sevgili müzikseverler. Ben Göksel Canerli, Piyano Öğreniyoruz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel Barry Harris egzersizleri yapacağız. Barry Harris'in öğrencilerine gösterdiği egzersizleri örnek olarak alıyoruz. Ayrıntılı bir konu, onun için hiç vakit kaybetmeyelim. İlk egzersizimiz dörtlerin döngüsünü kullanıyor. Bir de sadece dominant akorları kullanıyor. Dörtlerin döngüsüyle 12 dominant akoru geziniyor. Parmakları buna alıştırıyor. Burada hatırlamamız gereken şeyler dörtlerin döngüsü. Biliyorsunuz kromatik olarak dörtlerin döngüsünü do'dan başlarsak 4, 4 değil mi? Dörtlü aralık, dörtlü aralık, dörtlü aralık. Bunları artık biliyoruz. Dörtlü aralık bu şekilde gidiyor. Yürümemiz tekrar do'ya geliyoruz. Dominant akorları hatırlayalım. Dominant akorlar majör skalaların 5. derecesinden oluşturuluyordu. Majör skala 5. derecesi sol. Solden eğer bir akor oluşturursak bu dominant akor oluyordu. Dominant akorların özellikleri majör yedililer gibi majör üçlü, minör üçlü, majör üçlü şeklinde değil, majör üçlü, minör üçlü ve tekrar bir minör üçlü aralıktan oluşuyordu dominant akorlar. Ve dominant akorların özelliği neydi? Bir kadans oluşturması ve skalanın birinci derecesine çözülmesi. 5, 1. Şimdi hemen egzersize bakalım. Bir numaralı egzersizimiz. Yapacağımız şey sol el bas basacak. Bas sesleri basacak. Sağ elde tenor üçüncü sesi. Dominant akorun, do dominantın üçüncü sesini, alto yedinci sesini, soprano ise üçüncü sesi tekrarlayacak. Tamam. 1, 3, 7 ve tekrar 3. 5 yok dikkat ederseniz. Neden? 5. dereceyi atlayabiliyoruz. Neden? Çünkü 5. derecenin akor fonksiyonlarında çok fazla bir etkisi yok. Akorun karakterinin değişmesinde 5. derecenin bir fonksiyonu olmuyor. Ta ki 5. dereceyi bemol yapana kadar. Hangi akorlarda? Yarım diminished akorlarda veya minör eksik beşlilerde. Bunlar da parantez içinde hatırlamış olalım. Birinci pozisyonumuz bu. Bundan sonra dörtlerin döngüsüyle gideceğiz. Do'dan sonra fa geliyor.
Fa dominantı eğer alırsak burada üçüncü ve yedinci ve tekrar üçüncü sesi tekrarlamış oluruz. Ancak buradan buraya atlamış oluruz. Halbuki biz bunu yapmayacağız. Biz piyano çalarken hep kısa yolları deneyeceğiz. Hareketler birbirlerine çok yakın olmak durumunda. O zaman ne yapacağız? Burada dikkat ederseniz üçlü ve yedili arasında dominant akorlarda hep triton var. Bakın şu triton. Buradaki triton da zaten tekrarlanmış. Tritonu hatırlayalım. Buradan başlamak üzere, mi'den başlamak üzere bir tam ses, iki tam ses, üç tam ses. 3 ton demek, triton. Buradan başlamak üzere de bir tam ses, iki tam ses, üç tam ses. Aynı şey. Yani tritonun simetri yine aynı şekilde oluyor. Mi, si bemol, si bemol, mi. Tamam. Bunu yaptıktan sonra buradan dörtlüye atlarken yapacağımız şey kromatik olarak sağ elimizi düşürmek. Bunu yaptığımız zaman şunla aynı şey oluyor. Bakın. Do dominant, fa dominant. Do dominant, fa dominant. Aynı şey. Mi bemol, la, mi bemol. Buradan yapsaydık la, mi bemol, la olacaktı. Aynı şey. Demek ki birinci olarak, ikinci olarak, üçüncü olarak yine dörtlerin döngüsünde buraya gideceğiz değil mi? Ama geriye doğru geliyoruz. Aynı şey değil mi? Fa'dan buraya gitmekle buraya gitmek aynı şey. Demek ki 1, 2, yine kromatik olarak burayı iniyoruz. Sağ elimizi hep kromatik olarak iniyoruz. Sol elimizi de dörtlerin döngüsünü yapıyoruz. Egzersizimiz bu şekilde. Bu şekilde geliyoruz. Bakın buradan gelirken hep burada dörtlerin döngüsünü takip ederken sağ elimizde hep triton kurmaya çalışıyoruz. Çok önemli. Bizi hem dörtlerin döngüsüne hem de dominant bir akor kurmaya alıştırıyor ve bir voicing yaptırıyor. Ne demek voicing? Do dominantı bu şekilde basmak yerine bize klavyeye yaymamızı sağlıyor. Ve tüm 12 dominant akorda çaldırıyor.
Bakın buraya gelirken dikkat edin. Burada parmaklar hep siyah beyaz siyah beyaz tuşlara alıştığı için buraya geldiği zaman, yani re bemole geldiği zaman burada dikkat edin hepsi beyaz oluyor bakın. Re bemolde. Sonra tekrar burada dikkat edin dörtlüye, fa diyezle si bemole. Sonra beyazlardan gidiyoruz artık. Mi, la, re ve tekrar sole geldik. Solde de, solün de re bemol gibi üçlüsü ve yedilisi aynı olduğu için burada da dikkat edelim. Burada re bemol ile solün üçlü ve yedisi aynı. Bu tritone substitution olayı. Do olan fa diyezinde üçlüsü ve yedilisi aynı. Mi bemolle la'nın da üçlüsü ve yedilisi aynı. Bakın burada da hep triton. Evet, bu bilgileri kanalımızın farklı farklı videolarında çok fazla tekrarlıyoruz ama burada da tabii tekrarlayacağız. Evet, birinci egzersizimiz bu. Bunu şu ritimle yaparsak daha eğlenceli olur. Başta çok yavaş, her zaman olduğu gibi. Evet, ikinci egzersizimiz biraz evvel dörtlerin döngüsüyle yaptığımız dominantları bu sefer farklı bir voicingle, farklı bir seslendirmeyle yapıyoruz. Nasıl yapmıştık? Ama şimdi voicing'i şu şekilde yapacağız, seslendirmeyi. Mi, si bemol, mi şeklinde yapmıştık. Tam tersi. Si bemol, mi, si şeklinde yapacağız. Ve yine aynı şey. Tamam. Üçüncü egzersizimiz yine çok güzel bir egzersiz. Bu egzersizde yapacağımız şey 5. derece yani dominant. Daha sonra 5. derecenin diminish'i, ondan sonra ikinci derece, sonra da tekrar dominant yapacağız. Bakın. Birinci hareket 5, 5. derece dominant. Do dominant. Do dominant hangi skalanın 5. derecesi? Fa majör skalasının 5. derecesi. Demek ki şu anda biz fa majör skalasındayız, öyle değil mi? Do dominant. Ondan sonra Bası Re'ye getiriyoruz, bir tam ses atıyoruz. Burada da şu soprano ve altoyu, altonun diğer bacağını, iki tane görevi var burada altonun, hem si bemol hem de mi basıyor. Bunu kaldırıp direkt yarım ses ileri götürmek. Bakın bu yerinde kalıyor. Şu hareket. Tamam, demek ki 5, bunu yapmakta ikinci dereceye basmış oluyoruz. Yani sol minör. Fa majörün ikinci derecesi sol minör. Sol minör nasıl bir voicing yapmış? Bakın seslendirme yapmış klavyenin üzerinde. <clears throat> Beşinci derece basta. Bas, birinci derece tenor, burada sol. Yedinci derece burada 3 ve burada da yine yedinci dereceyi tekrarlamış. Böyle bir voicing yapmış. Demek ki üçüncü hareketimiz, bakın her iki elde yarımşar ses ileriye doğru giderek, her iki el derken her iki elin lideri de, yani sol eldeki beşinci parmağımız, sağ eldeki birinci parmağımız. Akorun liderleri, en baştaki notalar. Bunlar yarım ses gidip her iki elde de tritonlar oluşturuyor bakın. Sol elde de burada triton, sağ elde burada triton, burada da tekrarlanıyor. Tamam. Demek ki baştan alırsak eğer ve bu do diminish. Bakın do diminish'in çevrimi. Buna mi bemol diminish de diyebiliriz. La diminish de diyebiliriz. Fa diyez diminish de diyebiliriz. Ama do diminish demek tanım açısından daha kolay şu anda. Çünkü ne diyoruz? 5, 5'in dominantı, daha sonra ikinci derece, daha sonra 5'in diminish diyoruz. Yine do'nun diminish'i diye aklımızda daha kolay kalır. Buraya geldikten sonra sol elimizi kromatik olarak arttıracağız. Yani kromatik olarak arttırmaktan neyi kastediyoruz? Her iki notayı da yarımşar ses tizleştireceğiz demek. Bunu yaparken sağ elde yine birinci adımla yaptığımız gibi ortadaki sabit kalmak şartıyla yarımşar ses gidecek.
Bunu yapmakla hangi akoru basmış oluyoruz? Bakın. Mi, si bemol, sol, do, sol. Yani do dominant. Yani 5'i tekrar basmış oluyoruz. Ama burada voicing baştakinden farklı. 3 ve 7 bu sefer sol elimize geldi. Bundan önceki versiyonda sağ elimizdeydi. Bu sefer sağ elimizde beşli ve tonik do. Burada da beşli tekrarlanıyor. Yani yapacağımız iş 1, 2, 3, 4. Şimdi do dominanta geldiğimiz zaman bakın. Sol elimizde beşinci parmağımızı yarım ses pesleştirip sağ elimizde ortadaki altoyu yarım ses tizleştirirsek, yani tam ters bir hareket yaparsak, diğer sesler aynı kalmak kaydıyla mi bemol dominanta gelmiş oluruz. Şimdi Barry Harris videolarımızı izleyen arkadaşlar çok iyi hatırlayacaklar. 3 tane diminish kardeş vardı, değil mi? Bir tanesi do diminish, bir tanesi re bemol diminish, bir tanesi de re diminish. Bu 3 diminish kardeşten, kız kardeşten çocuklar oluyordu. Bütün diğer akorlarda hep bunların türevleri oluyordu. Şimdi buradan biz biraz evvelki hareketi hatırlarsanız do'dan mi bemole geldik. Mi bemol dominantı yaptık yaptığımız hareketle. Demek ki bu 12 skalayı şu şekilde dolaşacağız. Önce do yapacağız biraz evvel yaptığımız gibi. Sonra mi bemol. Daha sonra göreceğiz ki fa diyeze geldik. Daha sonra göreceğiz ki la'ya geldiğimiz zaman şu birinci kardeşle ilgili bu bacakları teker teker geçmiş olacağız. Ondan sonra buradaki diminish kardeşe geleceğiz. Şimdi bakın. Birinci yaptık. Tekrar yapalım bunu. 1, 2, 3 ve 4. Bunu tizleştiriyorum. Bunu pesleştiriyorum. Şimdi aynı şeyleri yapacağız. Bakın. Sol el bir tam ses ileri giderken sağ el şunun üzerinde hareket edip yarım ses tizleşecek. Ondan sonra her iki el de ne yapacak? Triton yapacak. Yarım ses öteden. Liderler yarım ses öteden. Yani bu buradan, bu da buradan. Bakın. Ondan sonra yapacağımız şey sol el yine bir yarım ses kromatik olarak gidecek. Her iki sesle. Sağ el ise mi bemolün üzerinde yarım ses ilerleyecek.
Bunu yaptıktan sonra aynı şey bu sesle, bu ses ters hareket ediyor. Bakın biraz evvel söylediğim gibi do, mi bemolden sonra fa diyez dominanta geldik. Bundan sonra yine aynı şeyi devam ediyoruz. Bunu yapacağız. Daha sonra la'ya geleceğiz. La dominantı yaptıktan sonra birinci diminished kardeşle işimiz bitecek. Buradan hareket edelim. 1, 2, 3 ve 4. Hareket ettirelim iki notayı. Bakın La dominanta geldik. Buradan yapalım. Şimdi buradan devam ediyoruz. La dominantı bitirdikten sonra ikinci diminish'e geçeceğiz. Aynı şey yapıyorum. Bakın tekrar do'ya geldim. Bitti. Artık tekrar yaparsak döngüye girmiş oluruz. Bu sefer ne yapacağım? Re bemolden başlayacağım. Re bemol beşlisini koyuyorum. Buradan hemen üçlüsünden bir triton. Burada da bir triton. Şimdi bu kardeşle ilgili yürümeleri yapacağız. Aynı şeyler. Tekrar. Bakın mi dominanta geldik. Neden? Re bemol, mi dominant, sol ve si bemol yapacağız değil mi? Buradan devam ediyoruz. Tekrar. Sol dominant, si bemol dominant. Buradan alalım. Tekrar re bemol'e geldik. Burada da işimiz bitti. Ve son olarak re dominanttan devam edeceğiz. Beşlimizi yaptık. Tritonlarımızı kurduk ve devam ediyoruz. Fa dominant, la bemol dominant. Buradan yapalım.